Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım bisikletine led takıyoruz. Ama led olmuyor. Çalışmadı. Yani bakın şöyle göstereyim. Bu e, şu artı şu eksi. Niye olmadığını anladım. Ya nasıl bir şanssızım. Tövbe tövbe. Bekleyin arkadaşlar. Acaba neden olmuyor? Acaba neden? Bakın bekleyin. Şurası cingen çalığına benziyor amına. Baksanıza. Bakın arkadaşlar. İşte buranın yüzün olmuyor. Burayı düzleyeceğiz. Şuraya koyayım. Deneyek bakalım çalıştırmayı. Ne diyecek? Bunda da akü var bu arada. Çalışmıyor. Bir de bunu deneyeceğim. Bir dakika durun. Bir daha deneyeceğim. Şey acaba ondan mı oluyor? Bilmiyorum değil mi? Ne koyduğum. Arkadaşlar kablolar birbirine değdiği için olmuyor. Kablolarımı ayırdım. İkisine de bant çekeceğim, durun. Şu bantı deneyelim. Şimdi hiç bir saat bant koparamam. Evet, hemen şöyle değme lan. Arkadaşlar kablolarım zor yaşıyor. O yüzden bu, bu led benim değil. Benim çok ledim var da bu led benim değil. Bu led kuzenin lediydi. Bir tane bisikleti vardı, ona takıyordu bunu. Bana verdi. Şimdi şunu da şuradan koparttık mıydı? Aa, şurada bir şey var. Gelen geçen vurup duruyorum. Neyse. Ya neyse artık. Allah yar Allah yar. Arkadaşlar ne amına koyayım. İyice şımardım ben ha.
Sökülmüyor ya. Birbirine demesin diye elli bin tane şey yapalım. Ha, kolum gene gelsin değsin. Bu kim amına? Alacaklı gibi geliyor amına koyduğum kimse. Hadi ol artık. Aynı eviminki gibi bağladım amına koyayım ya. Ne böyle. Dünyanın çalığı işte böyle olur. Biraz da dedim ki iki tane daha sak yeter. Yok. Ayşe abla.
He.
Şimdi oraya mı gidiyorsun sen?
Sereye giderim, sereye.
Tamam. İşin erken biterse bir bak da ona. Tamam. Bisiklet vardı arkadaşlar. Ayşe abla. Bana satın dedim de bulabilirsem satarım dedi. Bisikletleri nereye koymuşlarsa Allah bilir. Aa. Arkadaşlar bisiklete çok güzel oldu. Bazı arkadaşlar daha jant lastik almadan almayıp bize sallıyorlar. Bu arkadaşları da soğutacağız. Bisiklet benim değil arkadaşlar. Bisiklet arkadaşımın. Ama çok yakın arkadaşım yani. Bayağı yakınız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Basıyoruz maşa. <laughs> Hadi Allah'ım inşallah olur ya Rabbim ya Resulullah. Allah'ın Allah yar. Sen söyle, sen de şöyle. Sen de, sen de yok acaba. Bunda şey mi yok acaba? on iki volt diyor. Tamam. Bir de bir de bir daha deneyeceğim. De bizim bunlar onunla birleşik olduğu için ben bunu ancak bu şekilde yapacağım.
Çıldıracağım ya. Of of. Ne ne. Geldi gitti. Fark ettim bakın, geldi gitti. Gelip geri gitti amına koyduğum. Hmm, ne diyor ya? Bir daha deneyeceğim bunda. Yok ya. Çalışmıyor. Berat, Berat. Bu videoyu inşallah izlersin Berat. Gösterdim de aynı zaten. Aha düşüyor düşüyor düşüyor. Ay, anasını ne yapıyorum, düşmedi. Ama sizi düşürdü amına. Bir saniye arkadaşlar. Küfür ettim, banlamayın. Banlayan gay. Koy diyor. Bazı şahıslar altında daha bisiklet yok, gelmişler bize babadayılık yapıyorlar. O şahıslarla da görüşeceğim. Ad vermeyeyim. Çüf çüf sesler geliyor arkadaşlar, duyuyorsunuzdur. Oğlum sen niye böyle olmuyorsun amına? Çocuğu. Aa, yine ne? Dur şöyle. Koydum çocuğu. Çocuğu. Yan, yan hadi. Yan aslanım. Yan. Hadi aslanım. Hadi canım. Hadi yeğenim. Hadi aslan yeğenim. Ananın, ananın senin Dalton kemeri vurdum mu mal ederim. Açıl. Açıl susam açıl. Nasıl olduk amına koyayım. Ne var amına koyayım? Ne kornaya basın? Ananı lehim koptu.
Biraz senin şansını sikeyim lan çocuk. Çocuk şanssızmış lan. Leğen koptu ama. Nerede o? Heh. Baksanıza. Bakın bakın. Bunu nasıl tutsun şimdi? Nasıl çalıştırsın? Bant tutacak inşallah. Bantla deneyeceğim. Git. Tertemiz. Sen de tertemizsin. Aa. Ne şanssız bir çocuk çıktım ben ya. Durduk. Heh, sonunda. Ha, kodum. Sonunda. Yani falan kimsenin amına kodum. Arkadaşlar bu, bu hesabı sadece küfür eden kişiler gelsin. Küfür etmeyen erkeğe ben erkek demem. Siz diyor musunuz amına koyayım küfür etmeyen erkeğe erkek diye? Küfür etmeyen erkeğe sikeyim. Sikmeyeyim ben. Bence sikeyim amına koyayım, niye sikmeyeyim? Ne şanssız çıktık be. Ulan ölüm çıkar bu şehirden. Yanarım giderim senden. Kaybolur giderim senden. Kıymetimi yar bilmezsen. Ben Hmm.
Olmuyor ya. Olmadı ya. Şanssızım ben ya. Şansımı sikeyim ya. Ne yapacağız şimdi? L E D çalışmıyor diyenler bekleyin. Bant da tutmadı yani şeyi. Anayın mı? Hiç uğraşamam, hiç uğraşamam şu an. Of of. İyice motor oldum amına koyayım. Şimdi arkadaşlar size şu an takılı olan ve çalışan ledlerimizi de göstereceğim. Onları görün bari ama bunu göremediniz. Bana kodumun tekercisi. Yetme lan yeter. Kodum. Ne var da ya amına koyayım, bağıra bağıra geliyorsunuz. Ne yer? Ah. Of of. Heh, oldu amına koyayım. Bakın. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Heh. Bu, bu. Bir de burada var. Şu, şu an sabah olduğu için çok gözükmüyor. Böyle. Bisikleti göstereyim durun arkadaşlar. Bulanık gözüküyor. Aman su. Biraz çalışsın şu akü. Şarj etsin.
Şuna da bant atayım da şaşırtmasın ya. Ne la? Ha düştü. Arkadaşlar e, birkaç bir süredir video atamıyorum. Yani atıyorum, bir kere attım. O da geçenlerde atmıştım. Özür dilerim, video atamıyorum bu aralar. Bu aralar durumlar mahum. Malum yani değişik bir şey olduk. Biri motoru vardı zaten, hala motoru var. Motorla gezer. Biri bir motor olur, bir motor bisikleti olur. Benim de bir bisikletim olsun. O zaten haş amına. Var bir tane, o da haş. Benim gözümde haş yani şu an. Şimdi başka ne yapacağız? Yapacağımız başka hiçbir şey yok. Yaptık bunları. Tekrar göstereyim size ledleri. Bir tanesi de beyaz arkadaşlar. Böyle. Şasi çatı birazcık kötü gibi ama yani çok güzel bizim gözümüzde. Şartel taktık arkadaşlar. Kaliteli olsun diye malımız. Gördüğünüz gibi. Kilit de taktık arkadaşlar, çalmasın diye bisiklet dışarıda. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.